Arsa fiyatıyla ev aldığınızda zarar etme şansınız otomatik olarak yok. Hatta Allah korusun bir deprem olsa, kimse inşallah bir şey olmasa ama o ev eski, eskidiği için çökse ya da ne bileyim işte bir şey olsa, neydi onun ismi, siz kentsel dönüşümden dolayı karot aldırıp yıktırsanız arsasının değeri daha fazla oluyor evlerin. Böyle evlerin, arsa payı büyük evlerin. Orada bakacaksınız arsa payı büyükse arsa payı da nasıl ölçülüyor? Dairenin bulunduğu binanın total arsasına bakacaksınız. Total arsası dört bin metrekare. Sizin evin arsası yüzde onsa arsa payınız, siz dört bin metrekarede dört yüz metrekare arsa payınız vardır. Bu müthiş bir şeydir. Böyle bir şey inanılmaz. Etiler'de mesela uçak savar siteleri var. Of, ya yirmi milyon otuz milyon evleri görseniz ama yani dersiniz ki Mert Bey yani bu ev olur mu, oturmayız, zor burada falan dersiniz. Çok eski çünkü. elli beş altmış yıllık. O zaman Allah'ın dağı demişler, orayı beğenmemişler. Ama şimdi inanılmaz yani. Ama evler çok eski. Kaç yılda dönüşecek, dönüşemedi ama her dönüşemediği yıl prim yapmaya devam ediyor. Yani yirmi otuz milyon çünkü arsaları çok büyük. Arsası büyük olması lazım alacağınız yerin eğer kentsel için alacaksanız. İşte, işte nerelerde var dönüşüm şu anda Bakırköy çok iyi gözüküyor arkadaşlar. Ee, Büyükçekmece çok iyi gözüküyor. İşte Maltepe tarafları çok iyi gözüküyor. Sonra Pendik Kurtköy'de yıkalarsanız orada olabiliyor. Ee, birkaç yer daha var ama hani genelde buralar böyle şu an e, Bakırköy'de mesela kat artışı verdikleri için işte Çekmece öyle, Avcılar öyle keza. Geçen mesela birine bir milyon liraya bir yer verdik, paylaştık gördünüz. Adam bir milyon lira aldı ev şimdi yenilenecek iki buçuk olacak falan filan, böyle yerler oluyor arkadaşlar. Ee, eski ev dediğim gibi yani eski ev aslında piyango biletidir. Çünkü arsa alıyorsunuz ama yeni evde öyle bir şansınız yok. Yeni ev eskiyecek. Eskidikçe de değer kaybedecek. Değer kaybettikçe de sizden sonra on on beş yıl sonra yirmi yıl sonra kimse orada oturmak istemeyecek. Çünkü eski ev burası diyecek. Yok depremde riskli diyecek. Yok işte borusu patlar diyecek. Yok şu diyecek. Yok bu diyecek. Yani tabii ki o değeri olacak ama bugüne göre değer kaybı olmuş olacak. Yine finansal okuryazarlığımız olmadığı için eski evlerin değerlendiğini zannediyoruz mesela. Hayır, değerlenmiyor arkadaşlar. Nasıl değerlenmiyor mesela? Şöyle anlatayım. Mantık alarak şöyle anlayın. Sizin Gayrettepe'de bir eviniz var diyelim. Tamam mı? Zamanında üç yüz bin liraya almışsınız. Bugün beş milyona satıyorsanız siz diyorsunuz ki Mert abi ben beş milyona kazandım ya da dört yedi yüz. Ben de diyorum ki hayır kardeşim, dört yedi yüze sen bu evi satabildiğinde, tamam dört yedi yüze bu evi satabildiğinde ya da beşe satabildiğinde yeni ev alabiliyor musun? Alamıyorum. Yeni ev ne kadar kardeşim? Yeni ev on milyon lira. İşte orada zaten anlıyorsun. Bir şeyin satarak yenisini alamıyorsanız arkadaşlar siz orada para kazanmamışsınız. Arabada da böyle. Siz üç yüz bin liralık araba alıp o arabayı iki milyona sattığınızda yeni araba beş milyonsa yine para kazanmış olmuyorsunuz. Ya bir şeyi sattığınızda yenisini aldığınızda aynısını yerine koyamıyorsanız para kazanamıyorsunuz. Biz de finansal okuryazarlıktan dolayı böyle bir sıkıntımız var. Bunu e, şey yapmaya düşünüyoruz. Araba satıp altın almaya ne dersiniz? Oo, çok zor bir soru. Niye çok zor bir soru? Şimdi altın acayip arttığı için al diyemiyorum, korkuyorum. Ondan sonra ama arabada para kazandıran bir şey değil. Onu da sat diyorum. Dolayısıyla e, bir yerde bunu yapman çok hayırlı olur ama ne zaman bilmiyorum. Biraz altının sakinlediği zaman yapabilirsin belki. Ama her zaman yani bugün de satsan, yarın da satsan beş yıl sonra ara, o sattığın arabadan çok daha fazla kazandırmış olacaktır altın. Çünkü araba her zaman eskiyecek. Tamam.
Dijital sıfırlama için ne düşünüyorsunuz? Vallahi herkes bir şeyler düşünüyor. Bizim de yorumlarımız var ama hani biz gelecekte ne olacağını tam öngöremiyoruz. Ama hani bir şeyler oluyor. Ee, acayip şeyler oluyor. Yani bu altının, gümüşün bu kadar artması, Nasdaq'ın bu kadar artması, doların bu kadar dünyada böyle eziliyor olması falan filan yine bir bir şeylikler peşindeler. O yüzden parayı korumak eskisinden daha da zor. Çok dikkat etmemiz lazım. Ondan sonra evet, beste, soruların çoğunu cevaplamış gibiyim de. Ha, faizden çıkıp altına girmek mantıklı mı? Yani yine buna çok zor cevap vermek. Çünkü üç ayda ya da son altı ayda faiz ciddi getiri sağladı. Yani faizin getirisi özellikle altı ayda, son beş altı ayda altının getirisini geçmiş dönemler oldu e, aylık olarak. Dolayısıyla hani bunu çok yap diyemem ama bir yerde faizler çok düştükten sonra tabii cazibesini kaybedecek. Orada ya altına ya da başka bir şeye e, geçmeniz gerekecek gibi gözüküyor. Çünkü faiz sonsuza kadar aynı şey yapmak. Amerika'dan ev alıp kiraya vermek, döviz bazlı kiraya getirmek mantıklı mı? Çok güzel bir soru Serhat Bey, çok tebrik ederim. Şimdi eskiden bir söz vardı, bilir misiniz? Kazın ayağı öyle değil. Kazın ayağı gerçekten öyle değil. Şu anda anlattığınız hikaye çok romantik ve çok güzel geliyor bana. Bizzat bu işin içinde olan, hatta biz de yapıyoruz bu işleri. E, kendimiz de yaptık, başka arkadaşlarımız da yapıyor. Fakat çok zor. Yani yurt dışında bir ev alıp o işin vergisiyle uğraşmak, kiracısıyla uğraşmak, e, o bölgenin e, durumunu bilmek, yani kiracıların kalitesini bilmek falan çok çok zor. E, dolayısıyla çok iyi tanıdığınız varsa, yani Amerika'da oturan can arkadaşınız varsa alabilirsiniz eğer iyi yer buluyorsanız. Ama onun dışında e, çok güvendiğiniz bir danışmanınız yoksa Amerika'da bizzat oturan, e, uzaktan kumandayla çok zor oluyor. E, yani maalesef her yerde var. Amerika'da da var, burada da var. Yani alırken herkes güzeldir ama ondan sonra kiraya verirken çok ilgilenmeyenler oluyor. Ondan sonracığıma işte ulaşamıyorsunuz insanlara. Bölgeleri bilmeniz için yanlış bölgede alırsanız bazı bölgeler var. Yani Amerika'da, Fransa'da, İngiltere'de, çoğu ülkede böyle. Ee, inşallah ülkemizde daha yok, öyle bir şey olmaz. Giremiyorsunuz. Polislerin giremediği yerler var. Yani değil kira almak, oradan geçemezsiniz bile. Direkt keserler adamı yani. E, dolayısıyla öyle bir yerde alırsanız da bitersiniz. E, bunu da yapanlar oluyor. Mesela adam bilmiyor. Bir gitmiş almış. Haberlere çıktı hatta böyle aldığı ev felaket bir yerde yani. Hatta evi yakmışlar falan. Giremiyor bile eve falan. Öyle yerler var. Bir diğer konu yurt dışında ev almanın zorluğu. Aldığınız evin fiyatını da çok doğru analiz edemeyebiliyorsunuz. Ya ben şimdi İstanbul'daki yeri analiz ederim ya da bir araziyi analiz ederim ama orada edemeyebiliyorsunuz. Ben burayı iki yüz bine aldım. Acaba iki yüz bine aldığımı doğru mu aldım, e, yanlış mı aldım? Bazen iki yüz bine aldığınız belki de iki yüz bin aldığınız ama aslında iki yüz bin değil yüz elli bin etmesi gerekiyordu. Bilmiyorsunuz piyasayı. Dolayısıyla kolay değil. E, çok iyi piyasayı bilen bir danışmanınız olacak. Bir de gerçekten orada kirayı yönetmek de kolay değil. Vergiler Türkiye gibi değil, çok ağır. Yani biz Türkiye'de vergiden şikayet ediyoruz. Türkiye'de dolaylı vergi çok. Yani Türkiye'de süt alırken, yoğurt alırken, içki içerken, yemek yerken vergi alınıyor. Ama hani böyle e, kiradan vesaire böyle oralardaki gibi ya da alım satımdan oralardaki kadar ağır vergiler alınmıyor. Oralarda daha da ağır. Orada mesela yani bazı yerler var on iki bin dolar falan vergi alınan yerler var. O yüzden o kadar kolay değil, iyice araştırmak lazım. Çok uzun anlattım. Çok bildiğimiz ve bizim de yaşadığımız bazı sıkıntılar olan bir yer olduğu için o yüzden detaylı anlatıyorum.
Ondan sonra bakalım başka. Ee, peki her şey uçuşta sizce ne zaman düşer? Ee, yani onun zamanını bilemeyiz ne zaman düşer. Herkes almaya başladığında bir yerde düşüyor genelde. Ama hani düşmeye de bilir, yataya da girebilir. Daha önceki dönemlerde hep düşmedi. Bazen yataya da giriyor bu şeyler ama hani özellikle Nasdaq kısmında mutlaka bir yerde bir kötü haber bulup orayı bir düşürürler. E, altında da yine aynı şekilde böyle arada bir yatay yapıyorlar gördüğünüz gibi. Böyle dalga dalga gördüğünüz gibi daha önce gösterdiğim programın başında böyle dalgalar yapıyorlar böyle. O dalgaları yakalamak lazım. Yani çıktı. Böyle bir realizasyon oldu. Burada yakalamak lazım. Sonra tekrar buraya gitti. Şuraları yakalamak lazım. Biraz ona girmek daha iyi. İnşaat işine girmek mantıklı mı Simge Hanım? Kesinlikle çok zor bir iş. Tavsiye etmiyorum. Niye? E, belediyelerde tanıdığınız yoksa ve bu, özellikle bu şimdi operasyonlardan dolayı belediyeler çok ağır işliyor. Dolayısıyla çok zor. Yani e, tanıdığınız da olsa zaten çok zor. Olması da çok zor. Yani çok iyi bilmeniz lazım. İnşaat çok zor bir şey. Özellikle prosedürlerden dolayı çok zor. Ben sakın ha bulaşmayın diyorum. Ee, yani gerçekten kendi yerlerim de olsa hiç şey yapmıyorum. Ee, girmiyorum başka. Ondan sonra Moiz Ramzi Rabitomov ne diyor? Bilmiyorum, anlayamadım. Evet. Hareketli O S B var mı şu anda? Hareketli yani e, hareket çok hiçbir yerde çok aşırı büyük bir hareket yok. E, ama e, işte geçen gün Bursa'da yine sanayicilerle beraber ama işte sanayilerde, sanayilerin yani sanayicilerin de ciddi şekilde e, ucuz arazide bulamıyorlar. Yani on bin lira, yedi bin lira, sekiz bin liraya yani e, Anadolu'da geçen mesela hangi şehirdeydi? Anadolu'da bir şehirdeydi. Yozgat'ta mıydı? O bölgelerden bir yerde yani inanılmaz on sekiz milyona bile yer bulamadı bir tane sanayici abimiz. Yani e, sanayi olan yerlerde sanayi fiyatları çok, sanayi arsaları çok fiyatlı, çok pahalanıyor e, ve çok zorlanıyorlar şey bulurken. E, böyle de bir sıkıntı var maalesef Türkiye'de. O da sanayinin önünü kapıyor. Ondan sonra Nasdaq form için soru sormuşsunuz, cevap verdim. Ondan sonra e, darphane için verdim arkadaşlar. E, hepsini bunları tekrardan dinleyebilirsiniz. E, abi, abi İsrail'le karşılaşırsak altın ne kadar çıkar? Abi İsrail'le karşılaşırsak altın ne kadar çıkar? E, altın e, çıkar yani altın çıkar öyle bir şey olursa ama hani öyle bir şey olacağını ben zannetmiyorum. E, zannetmiyorum. Bunu zannetmememin çok nedeni var da hani şimdi ben anlatsam e, kolay değil anlatmak bunun ama hani öyle bir dünyadayız ki arkadaşlar yani hani sadece o kadar anlayın, hani kullandığımız çoğu şey teknoloji e, Amerikan ve İsrail ürünü olduğu için e, hani silahlı çatışma, birebir çatışmalar e, da Türk ordusu çok güçlü. Kimse baş edemez. Süngü süngüye bir savaş olsa Türkiye ile kimse baş edemez. Yani Çanakkale'de olduğu gibi. Ama dünya artık öyle bir dünya değil. Kahpe bir dünyadayız. Adamlar tuşa basıyorlar. Hiç asker yollamadan tuşa basarak şey yapıyorlar. Veya ilaçları, ilaçların içine bir şey koyarak bir şey yapabiliyorlar. İşte gıdaların içine bir şey yapıyorlar. Çok farklı şeyler, stratejiler var dünyada. Dolayısıyla artık öyle böyle bu tarz bir savaşın olacağını ben hani hem Türkiye ile İsrail arasında hem işte NATO ülkesiyiz sonuçta biz. Şey yapmıyorum hani ihtimal vermiyorum. Allah korusun böyle bir şeylere dünya coğrafyamızda böyle büyük bir savaşın olursa çünkü büyük bir savaşa o evrilir. Ondan sonra üçüncü Dünya Savaşı falan diyorlar zaten böyle bir şey olursa.
Ya dünyada artık savaşlar vekalet savaşlarıyla gidiyor arkadaşlar. Yani kimse kimseye şey yapmıyor. Adam gidiyor bir tane terör örgütü kuruyor. O terör örgütüne diyor ki sen git orada şey yap. Orada bombaları patlatıyor. Mesela ne zaman bakın iki binli yıllarda mesela İspanya, İspanya ne zaman Amerika'ya karşı gelmiş. İngiltere hatta ne zaman karşı gelmiş. Oralarda terör eylemleri başlamış. Sonra e, politikalar değişmiş. E, terör eylemleri bitmiş falan filan. Başka türlü e, dengeler var dünyada artık. Jeopolitik şeylerde öyle e, bambaşka işler dönüyor yani. Ondan sonra e, bilmediğimiz konulara da girip de şimdi şey yapmayalım. E, sizleri kızdırmayalım. Mert abi bilmediğim konulara girdin demeyin. Ondan sonracığıma evet sorduğunuz şeyleri çoğunu cevaplamışım, cevaplamışım. Bakayım ne yapmışım. Hı. Hocam X fonları aldık fakat portföy şirketi battı. Fonlarımız ne kadar teminat altında? Arkadaşlar fonu alacağınız, alacağınız fonların e, mümkün olduğu kadar büyük aracı kurum veya büyük bankaların e, fonları olmasına özen gösterin. Öyle bir durum olursa riskiniz olmaz. Ama hani küçük bir bankanın, küçük bir bankanın demeyeyim, küçük bir şirketin ondan sonra fonunu alırsanız tabii ki o zaman o fon batarsa, o kurum batarsa fonunuzda da tabii bu risk oluşmuş olabilir. Ee, daha önce böyle bazı şeyler yıllar önce olmuştu. O yüzden tabii ki dikkat etmek lazım. Ee, hisse senedi alırken de aynı şekilde. Yani aracı kurumlar aslında takas banka koyuyorlar ama takas banktan devamlı kontrol etmeniz lazım. Takas bankta mı değil mi hisselerimiz diye vesaire. Bunlar tabii çok ciddi konular. Ondan sonra Gaziantep'te arazi var mı? Şu an yok. Tarla için sorunuza cevap verdim. Bütün sorulara aslında cevap vermişim arkadaşlar. Hmm. Abi vergisi yüksek A F T fonu alınır mı? Vallahi abi çok yükselttiler. O kadar güzeldi ki yüzde ondu biz burada konuşurken sizlerle. Duydular bizi. İlk önce yüzde on beş, ilk önce on yedi buçuk yaptılar. Maalesef artık çok yüksek ya. Yani gerçekten o vergi oranıyla almak biraz mantıklı değil gibi. Hele bir de bu kadar yukarıdayken. Altın espriyle ilgili cevap verdim. Ee, ondan sonra arsa için soruya cevap verdim. Ee, köy yakını tercih edilmeli mi? Ben köy yakını yer çok tercih etmiyorum arkadaşlar. Benim tercihim değil. Ee, çok küçük param varsa evet. Yani yüz iki yüz milyonunuz varsa köy yakını ama bir iki milyonunuz varsa köy yakın değil, büyük il veya ilçe yakını. Yani iki milyona gidip de ben köy yakını alacağıma on dönüm, bir buçuk dönüm il yakını alırım. Yani ilin dibinde alırım. İşte Bursa şehrinin dibinde alırım, ne bileyim Kayseri'nin dibinde alırım, Sakarya'nın dibinde alırım. Yani bir dönüm alırım. yedi yüz metrekare alırım. Gidip de köyde yirmi dönüm almaktansa onu tercih ederim. Ondan sonracığıma İstanbul'da taksi plakası alınır mı? Ya bence taksi plakası çok iyi bir yatırım değil. Niye diyeceksiniz? Elimde istatistikler var. iki yüz elli bin dolarmış bin dokuz yüz doksan ikilerde, hala aşağı yukarı aynı rakamlarda. Yani büyük bir artış olmuyor taksi plakasında. Yani dolar bazı aynı kalıyor. Dolar bazı aynı kalıyor. Kira getiriyor falan ama hani bence çok süper değil. Eğer kendin çalıştıracaksan evet, iyi ki çalıştırırsan, kendin çalışırsan iyi para kazanıyorsun ama e, şeye verdiğinde, şoföre falan verdiğinde böyle hani müthiş bir getirisi yok benim gözümde. Ondan sonra e, ondan sonra evet.
Ee, bir hisseyle ilgili hisseyi söylemeyeyim. Hisse sığ bir hisse olduğu için başı başı açmak istemiyorum. Bir hisse yazmış. Ee, şey demiş. Abi bölündü toplayayım mı? Arkadaşlar genelde hisseler bölünmeden önce bölünmeden önce bölünecek haberi gelecek diye önceden ha- alanlar para kazanır. Haber geldikten sonra hızlı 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 artar. Bölünmeyle beraber bir böyle sakinler. Dolayısıyla hani bölündükten sonra alayım mı derseniz bölündükten sonra bir sakinlemesini bekleyip sakinledikten sonra belki alınabilir ama hani o, o hızlı dönemde biraz tehlikeli olabiliyor. Dikkat edin. Ondan sonra Zengin Baba mesela e, e, Zengin Baba kitabında senet almaktan kastı büyük ihtimalle şirket hisse senetlerini kastediyordur orada. Ondan sonra tarla için sorunuza cevap verdim. O hep aynı sorular, inanılmaz ya. Of, inanılmaz yani. Hep aynı sorular. İnanılmaz. Altın sertifikası selam verdim. Kerem kardeşim selamlar. Kerem kardeşim girmiş. Ondan sonra grafik okumayı nasıl öğrenebilirsiniz? Arkadaşlar çeşitli şirketler var. Bir tanesi neydi? Hmm, Yaşar Erdinç Hoca'nın eğitimleri vardır şeyde. Ee, ünlü bir yer vardı ya. Ay unuttum. Ya Yaşar Erdinç eğitim diye yazın. Göreceksiniz. Ee, sonra orada eğitimler var. E, hatta benim de var orada eğitimlerim ama hani benim zaten çoğu anlattığım şeyler biliyorsunuzdur. Bana boşuna para vermeyin ama Yaşar Erdinç Hoca rahmetli de olduğu için hem çocuklarına faydası olur. E, sevaba gireriz. E, hem de çok bilgili bir insandı borsa konusunda. Oradaki şeyleri alabilirsiniz. Ahmet Mergen'in eğitimleri vardır. Ahmet Mergen Hoca iyidir. Onun eğitimlerini alabilirsiniz arkadaşlar. E, sonra Esenyurt'tan bir alınırım. Esenyurt'tan bir artı bir ev alınır mı? Arkadaşlar bu benim bıktığım sorulardan biri. Esenyurt'ta bir artı bir ev alınır mı sorusunun cevabı paranız ne kadar? Yani iki milyonunuz varsa İstanbul'da başka bir yerde çok zor ev alırsınız. Ondan sonracıma e, o tarz yani böyle. E, o yüzden hani alınır yani. Biz aldık zaman da işte şikayet edip yetmiş bin liraya aldığımız evler bir buçuk iki milyon lira oldu. Hatta çoğu arkadaşım o zaman seni dinlemedik. Oraları şey dedik, şöyle dedik, yok böyle dedik, beğenmedik. Şimdi kafayı vuruyoruz diyorlar. E, arkadaşlar ucuz mal. Yani bakın şunu kafamıza sokmamız lazım. Bakın ben mantık anlatmaya çalışıyorum. Borsada da aynı şey geçerli. Bütün yatırım araçlarını programın başını anlattım. Bir daha dinleyin. Bir yatırım aracı evde olsa başka bir şey. Güzel değilse zaten ucuzdur. Defoluysa ucuzdur. Kârı kötüyse ucuzdur. Problemliyse ucuzdur. Tamam mı? Ya da ülke riskliyse ucuzdur. Tamam mı? Her şey mükemmel olduğunda herkes geleceği için zaten iş işten geçer. Yani şunu anlamanız lazım. Yani orada zaten orası öyle olduğu için o fiyatta. Sen zaten ama sen istiyorsun ki insanoğlu istiyor ki ama abi Esenyurt gibi olmasın. Herkes Nişantaşı gibi, Etiler gibi olsun. Tamam mı? Fiyatlar da Esenyurt fiyatı olsun. Öyle bir dünya yok arkadaşlar yani. Öyle bir dünya maalesef yok. Yani borsalar için de geçerli yani. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Bizim işimiz ucuz olan yerleri bu tip sorunlarıyla beraber alacağız. Çünkü gücümüz buna yetiyor. Parayı mayalayacağız. Orada aldığınız yer, Esenyurt'ta aldığınız bir buçuk milyonluk yer, bir, bir üç yüze yer var mesela. Şu an internete girin, bir iki yüze var yer, on iki bin lira, on üç bin lira kira getiriyor. Ya ben satmıyorum, internette var bir sürü yer. Ya alıyorsun on iki on üç liraya mesela onu. Ama alacaksın. beş yıl sonra, altı yıl sonra oralarda yine yüz bin liraydı. Yine on katı yaptı. Yine yarın gün on on beş milyon olacak o günün parasıyla. Bir de üzerine sen o kadar kira almış olacaksın. dokuz on yılda amorti etmiş olacak ya da on üç on dört yılda. Sen onları da altına koyacaksın o gelen kiraları. Diyeceksin Mert abi bir ev Bana bir ev kadar da kira getirdi. Onu da altına koydum. O da üç milyon ya da beş milyon oldu. Şimdi bu onu satıyorum. Bu da yedi sekiz oldu. Birleştiriyorum. Bu sefer daha istediğim hayata ya da istediğim yere Esenyurt'tan bu sefer ne bileyim işte Bahçelievler'e, Bakırköy'e gidiyorum diyeceksin. Tamam mı? Sonra orayı da bitireceksin. beş yıl sonra orayı diyeceksin ki Bakırköy'de bitirdim. Sonra Etiler'e doğru geçiyorum diyeceksin. Arkadaşlar kimse oturduğu eve birinci seferde oturamaz. Şu mantaliteden çıkın yani lütfen rica ediyorum yani. Ya bir de şunu söyleyeceğim. Ee, tüm kalbimle bunu söylüyorum. Hani en kalbi duygularıma <laughs> söylüyorum. Ee, ben şeylere gidiyorum böyle sanayi odalarına, ticaret odalarına, işte geçen hafta gittim, bu hafta yine gittim. Sürekli bir yerlere gidiyorum ve hep böyle çok üst düzey, zengin, başarılı iş insanları sağ olsunlar lütfediyorlar, çağırıyorlar. Şimdi orada şunu görüyorum. Ya gerçekten adamlar çok başarılı arkadaşlar. Çok zekiler. Yani sıfırdan inanılmaz şeyler yapmışlar yani. Hani beni alırlar böyle basket topu düşünün. Böyle alırlar, döndürürler, döndürürler. Sonra bir daha döndürürler, bir daha <laughs> döndürürler, tamam mı? Ona rağmen adamlar oturuyorlar. Sonuna kadar dinliyorlar. Not alıyorlar. Çıkışta fikir soruyorlar. Ciddiye alıyorlar, almıyorlar bilmiyorum ama en azından bir saygı gösteriyor. Çünkü diyorlar ya ne anlatıyor bu adam? Yeni bir ne öğrenirim? Ya bir kelime bile öğrense adam, yani milyar doları var belki. Bir kelime bile öğrensem diyor benim için kârdır diyor, tamam mı? Şimdi hatta bir tanesi geldi ya geçen gün, inanamazsınız yani inanılmaz arazi olan çok başarılı biri. Ya nereden arsa alabiliriz? Ne, ne dersiniz diyor böyle ufak böyle falan. Bir dedi ki ya dedi, bu dedi yani <laughs> buranın dedi her yerini bilir dedi. Yani çok ilginç. Ona rağmen soruyor insanlar. Şimdi bu işte rich mindset böyle bir şey arkadaşlar. Zengin kafa yapısı asla küçümsemiyor. Asla şey yapmıyor. Ee, böyle başka türlü bakıyor. Poor mindset ise kendi tanıdık çevremizde de var. Altta yazanlardan da görüyorum. Onlar da ne boş adamsın. İşte boş değil arçeliksin. Yok işte bilmem nesin. Yok işte saçın, kravatın, tipin bilmem ne ne. Yani bir küçümseme bir şey var yani anladın mı? Yani dolayısıyla gerçekten arkadaşlar bir, ben bunu inanın yani rich mindset, zengin kafa yapısında olan insanların özelliği bilgi almak üzerine. Küçümsemiyor kimseyi adam. Herkesten bir şey almaya çalışıyor. Lütfen kimseyi de küçümsemeyelim. Tamam mı? Beğenmiyorsanız dinlemeyelim. Dinlemek istemiyorsanız dinlemeyelim. Ama buraya gelip beğenip de böyle <laughs> yazılar yazmanızın mantığı yok arkadaşlar. Ee, evet, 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 evet. Başka soru var mı? Başka soru var mı? Arnavutköy'de tarla alalım mı? Al, alınabilir ama çoğu orada hisseli. Ee, bir de çok küçük parçalar. Bir de çok prim yaptı. Ee, dolayısıyla biraz daha ya biraz daha arkadaşlar şu kafa yapımızdan çıkın lütfen yani. Hani Arnavutköy'de alalım diyeceğimize yani yeni bir Arnavutköy'de, başka bir şehrin Arnavutköy'ünde, yani illa evime yakın olsun kafasından çıkmanız lazım. Yani ben de isterim Arnavutköy'de alın ama alamayız. Ben de isterim Bodrum'da alalım, Yalıkavak'ta alalım ama alamayız. Yani biz alamayız yani. Biz alamayız. Bizim şu bizi izleyenler alamaz yani büyük ihtimalle. Arada belki üç dört kişi vardır izleyenlerden alabilecek ama yok, alamayız yani. Şimdi bizim alabileceğimiz şeylere odaklanmamız lazım. Bakın yine aynı şekilde o beyefendilerden gördüğüm hep bu zengin kafa yapısı. Adamlar alabileceğine odaklanıyorlar. Yapabileceğine odaklanıyor adam. Adam gidiyor fabrika kuracak elli bin metrekare. Bursa'da alamam, benim gücüm yetmez diyor. Anadolu'nun sizin şu anda belki adını söylemek istemiyorum, e, bilmem ne bölgesinde alıyor, tamam mı? Oraya elli bin metrekare yer kuruyor ve etrafında büyük bir ekosistem oluşturacak orada. Şimdi, şimdi bu adam tamam mı? Demiyor benim orada ne işim var. Ondan sonra orası bana çok uzak. Ee, orada Starbucks yok, orada sushi yok, orada ne bileyim brokoli yok, orada ne bileyim bilmem ne yok demiyor yani, tamam, sushi ya adam burada yapıyor onları, orada yedi gidiyor. Yani o kafa yapımızdan biz yani yaşadığımız yer gibi her yeri hayal etmeye, her yatırımımızı öyle yapamayız. Lütfen. Yani bu yoksa hiçbir şey alamayacağız. Yazlık da alamayacaksınız. Bakın gerçekten illa yazlık Bodrum Çeşme derseniz alamazsınız. Başka yerler başka yerler. Ondan sonra internetten ayrı paylaşma, değil ama paylaştım bölgenin. Evet. Biri demiş ki e, paylaşma yok, paylaşmıyorum artık. Zaten kardeşim artık arsa paylaşmıyorum. Onu da söyleyeyim. Niye paylaşmıyorum? Ee, bir arkadaş demiş ki e, paylaşınca demiş mağdur oluyoruz. E, fiyatlar uçuyor demiş. Evet, paylaşmıyorum zaten cezası var. Onun da cezası var arkadaşlar. Ya bakın saç kremi paylaşmanın, ondan sonra gergedan parmağı e, ilacı paylaşmanın, ne bileyim işte her şeyi paylaşmanın cezası yok şu anda. Tamam mı? E, çanta paylaşmanın, marka çanta paylaşmanın, hoplayıp zıplamanın, yoga yaparken poponu havaya kaldır, ellerini aşağı indir paylaşmanın cezası yok. Her şey yapabilirsiniz. Küfürlü paylaşım yapabilirsiniz. Bir tek şey yasak şu anda Türkiye'de gayrimenkulle ilgili paylaşım yapmak. Biz paylaşım yapıyoruz büyük ihtimalle diye herhalde, bilmiyorum. Ona da ceza geldi arkadaşlar. Şu an cezası var. Ben arsa veya konut paylaşamıyorum. Paylaşırsak hem hesap kapanıyor hem cezası var bunun. Dolayısıyla biz bunu paylaşamıyoruz. Ha, sadece orada hani böyle bir şey var bana yazın diyebilirim ama direkt paylaşamıyoruz. O da cezaya girdi. Aklınızda olsun arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, yavaş yavaş e, yavaş yavaş çok küçük şirketler sormuşsunuz arkadaşlar. Onlara cevap veremiyorum. Onlara cevap verememe nedenlerimi hepsini anlattım. Ondan sonra e, hepsine cevap vermeye çalıştım ama riskli sorulara cevap vermeye çalıştım. E, lütfen herkese rica ediyorum. Yine program bittiğinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Memnun kaldıysanız, faydalandıysanız tanıdınız. Bakın arkadaşlar çok zorda insanlar var şu anda. Özellikle oku, okusun istiyorum insanlar. Öğrencilere destek olun. Etrafınızda düşünün. Bu gece yatarken ne olur düşünün. Ya yirmi kişi bile bunu yapsa Allah razı olsun, benim için çok mutlu olacağım. otuz kişi bile olsa. Ondan sonra çok büyük de bu arada bir projem var. Onu yaparsam çok güzel bir projem olacak. Bir yarışma düzenleyeceğim. Acayip güzel şeyler planlıyorum. Olursa dur bakalım. O büyük bir kanalda. Ee, acayip güzel bir şey planlıyorum. Neyse. Ee, ama e, orada sponsorlar falan da buluyorum. E, inşallah. Ama şu an onun öncesinde sadece şunu söyleyeyim. Lütfen ihtiyacı olanlara e, mutlaka burs verin, burs verin, burs verin. Bir marka çantaya, bir marka saate, bir marka ayakkabıya, çıkmayacağınız, binmeyeceğiniz bir şey arabaya, e, kullanmayacağınız özelliklerine para harcıyoruz. Hayır işlere de para harcayalım. E, burs verin öğrencilere, ihtiyacı olanlara bulun, verin, akrabalarınızdan vardır. Sevgiler, saygılar.